Oyun Savaşçılarından herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün Minecraft eğlencesine Minecraft oynuyoruz ve akşam oluyor ya. Şey, e, evi birazcık büyüttüm. Daha da büyüteceğim. E, video çekmediğim sıralarda bayağı bir geliştirdim Minecraft'ı. Göstereceğim size her şeyi. Evi mesela daha yüksek yapacağım. Şu yirmide ne orada ne arıyor derseniz o yirmi değil. Diğer taraftan bakınca O S Oyun Savaşçıları. Evet, gördüğünüz üzere şuraya bir şey yaptım. Bir de şuraya sera yaptım. Havuç, ee, patates, buğday, buğday. Havuç ve patatesi nereden bulduğumu sorarsanız zombiden düştüler. İki tane düştü, gerisini çoğalttım. Burada şey var. Ee, büyük baş, küçük baş hayvan diye şey. Böyle. Hmm, niye kırılmadı bunlar ya? Ee, ineğim var, koyunum var, domuz var, tavuk var. Daha başka bir hayvan bulamadım. Onları da getirmesi biraz zor oldu ama yani onca yolunu. Burada biraz benimsedim onca şeyi, elması meyvası bulunca. Şimdi ne yapalım? Evi büyütelim. Ee, of. Neyse. Na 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 na.
Na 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 na. Bir video olarak da kendimi tanıtacağım. Arkadaşlar daha önce yüzümü görmediğiniz için şey, benim bir arkadaşım daha vardı, adı Yasin. O da video çekip koyacaktı da yani o yüzden Oyun Savaşçıları diye şey yaptık, ad koyduk ama e, tabi videoları yüklemek hani uzun sürüyor ya, onun için de biraz zahmetli oluyor herhalde. İki de, yani aslında gerçekten de videoları yüklemek uzun sürüyor. Ya camı da daha yeni koymuştum ama neyse ya. Küreye de ihtiyacımız varmış da benim haberim yok. Kürekledik camı. Evet. Biraz da sizden konuşuruz. Yorum atın. Konuşun. Belki siz de siz de benimle birlikte video koyabilirsiniz. Halka açık bir şey yapabilirim belki. Siz bana gönderirsiniz videonuzu. E-posta adresime. Yani şey değil, buranın bununla aynı e-postayı kullanmıyorum. Gmail değil, Hotmail benimkisi. Aa, bana gönderirsiniz videonuzu. Kendinizi çekip bir şey yapıp O S A Ş Şunları da şuraya koyalım. Başka ne yapalım? Bitkilerimiz büyümedi daha. Aa dur. Şimdi hatırladım. Daha sandık yapmadık. Onca şeyi nereye koyarız değil mi ya? Mesela şu demirlerden kurtulalım. Hayır bu lazım. Hmm, şuna da gerek yok. Şöyle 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 şöyle. Dur, buna ihtiyacım var. Şunları atarım sonra. Evet. Ha dur, benim tahtaları da mı koydum oraya? Hmm, çubuğu da alalım. Hazır çubuk yapmakla uğraşmayalım.
Evet, kararımı verdim. Ha dur ya, elmas ayakkabı da yapabilirdim. Ama neyse, daha yaptık çok geç. <sighs> Şunu şöyle. Şimdi elmas kazma yaptım diye her işimde kullanacağımı sanmayın onu. Buraya ilk geldiğimde şurada bir lav birikintisi vardı. Şuraya ben koydum bunları. Elimde bu arada boş şey olmasın. Kırılması da çok uzun sürüyor ya elmas. Hadi hadi be oğlum, ha işte. Ha işte bu sesleri şey oluyorum, gıcık oluyorum ya. Aha, lav varmış burada. Ben hepsini söndürdüm sanıyordum. Demek ki altta da varmış. Yanıyor da ha. Ben yine de bir önlem olsun şurayı kazayım. Aa, burası taş. Bir tane daha toplayayım yeter. Tamamdır. Hmm. Dur. Yetmedi. Elmasın bile zor kırdığı bir şey olduğunu ya. Benim anlamadığım şey şu. Altın elmastan biraz daha şey, daha hızlı kazıyor. Ama şu saldırı artı beş saldırı hasarı daha az.
Şunu şuraya koyayım. Evet, evde bir çakmak taşım vardı. Onu alayım hemen. Hı. Zaman doluyor. Al, camlar olmuş. Yani çakmak taşı. Ha, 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 şunu şu, şu şuraya, şu şuraya. Aa, farklı yerlerde de oluyormuş. Hemen camları da yerleştirelim. Bir de on dakikadan uzun olunca şey oluyor. Ucuz videocu demeyin he. Siz anlayın yani, çok şey oluyor, uzun sürüyor, uzun sürüyor. Sonra niye videonun kalitesi çok düşük falan diyorsunuz, megabaytını düşürmeye çalışınca. Aa, on dakikayı geçmiş. Neyse ya, birkaç dakika daha. Bir bakalım. Nefret ediyorum şu seslerden.